Agalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte sıcaklığı Fahrenheit'tan Celsius'a, Celsius'tan Fahrenheit'e çeviren bir program yapacağız. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, öncelikle sıcaklık ve birim için bir değişken tanımlayalım. Sonrasında kullanıcıdan sıcaklık birimini girmesini isteyelim. Printf ters slash n sıcaklık birimini giriniz. Parantez içinde Fahrenheit'ın F'si veya Celsius'un C'si, noktalı virgülümüzü koyduk. Daha sonra kullanıcıdan bunun input'unu isteyelim. Scanf unit char biriminde olduğu için yüzde C diyoruz. Ardından adresini belirtelim. V işareti ve unit, noktalı virgülümüzü koyduk. Programımızı if else kullanarak yapalım. If unit yani birim C'ye eşitse printf Celsius cinsinden sıcaklığı giriniz. Ardından temp yani sıcaklık için bir input isteyelim. Ama burada şöyle bir hata yapmışız. Bu char değil, float olacak. Bunu düzeltelim hemen. Yüzde F diyoruz. Ardından temperature'ı belirtiyoruz. Daha sonrasında temperature'ın değerini verelim. Celsius'tan Fahrenheit'e dönüştürmek için olan formül temp çarpı dokuz bölü beş ardından artı otuz iki. Printf sıcaklık Fahrenheit cinsinden diyelim. Ardından temperature'ımızı tekrar belirtmemiz lazım. yüzde F diyoruz ve sıcaklığı girdikten sonra virgülden sonra sadece bir basamak göstersin istediğim için nokta bir koyuyorum. Ardından temperature'ı burada belirtiyorum ve kaydediyorum. Else if ekleyelim. Bir de sadece else ekleyelim. Else if'in koşulu eğer unit eşittir F ise kodumuzsa bunun aynısını kopyalıyorum direkt. Ardından buradaki Celsius'ları Fahrenheit'a, Fahrenheit'ları da Celsius'a çeviriyorum. Ardından else'in içinde de geçersiz bir birim girildiyse bunu belirtmek istiyorum. Printf girdikleri unit'i belirtmek için yüzde C diyorum. Geçerli bir birim değil diyorum. Ardından burada unit'i belirtiyorum. Şimdi kodumuzu bir kaydedip çalıştıralım. Sıcaklık birimini giriniz. F veya C. Derece cinsinden olsun. Celsius cinsinden sıcaklığı giriniz. sıfır derece olsun. sıfır derece otuz iki Fahrenheit. Bakalım doğru çevirecek mi? Gördüğünüz üzere sıcaklık Fahrenheit cinsinden otuz iki. Şimdi aynısını Fahrenheit'tan Celsius için deneyelim. Sıcaklık birimimiz F. Fahrenheit cinsinden sıcaklığı giriniz. Bu sefer otuz iki diyelim ki sıfıra dönüştürsün. Sıcaklık Celsius cinsinden seksen dokuz nokta altı. Neden? Çünkü kopyala yapıştır yaparken buradaki formülü değiştirmeyi unuttuk. Buradaki formülü düzeltelim hemen. İki tane iç içe parantez açıyorum. İçerideki parantezin içine temperature eksi otuz iki diyorum. Parantezin dışına çıkıp çarpı beş diyorum ve bunun hepsini dokuza bölüyorum. Şimdi kodumuz düzgün çalışması lazım. F diyorum, otuz iki diyorum ve sıcaklık Celsius cinsinden sıfır. Şimdi bu sefer else koşulumuzu denemek için yanlış bir değer girelim. Sıcaklık birimini giriniz. A diyeyim. A geçerli bir birim değil. Şimdi bu scanf'ler büyük küçük duyarlılığı olduğu için ben buraya küçük c veya küçük f girersem hata vermesi gerekecek. Bakalım, sıcaklık birimi giriniz. Küçük c dedim. C geçerli bir birim değil dedi. Bunu düzeltmek için bir kütüphanemiz var. Include ctype nokta h diyoruz. Ve ardından bu kütüphaneye ekledikten sonra toUpper dediğimiz bir fonksiyon ekleniyor. Unit diyorum, eşittir toUpper yani büyük harf için. Tekrardan parantez içinde unit diyorum ve noktalı virgülünü koyuyorum.
Eğer biz buradayken büyük C veya büyük F için değil de küçük C veya küçük F için yapsaydık to upper değil de to lower olarak bu fonksiyonu kullanabilirdik. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Sıcaklık birimini giriniz. C diyeyim. Gördüğünüz üzere bu sefer kabul etti. Tekrardan sıfır diyeyim ve sıcaklık Fahrenheit cinsinden otuz iki. Son olarak tekrardan Fahrenheit cinsinden de kontrol edelim. Küçük harfle F yazıyorum. otuz iki diyorum ve sıcaklık Celsius cinsinden sıfır. Agalar bu videoluk bu kadar. Bu videoda if else'i pekiştirmek için bir kod yazdık. Bir sonraki videoda switch case'i pekiştirmek için bir hesap makinesi programı yapacağız. Kodlar yorumlarda var. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.